Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar son gelen güncellemeyle sokak kıyafetli Max gelmişti. Şimdi kalktı ve arşive kaldırılacak olan Aşçı Mike son şans diyor. Artık bence bunu da alın. Ben alamıyorum tabii ki. Bunun sonrasında başka bir şey göremiyorum. Dükkanında iki tane dört bin liraya şey var. yüz yetmiş taşa Nani, o da yok. Yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlarım yeni gelen oyun modu arkadaşlar. Yeni gelen oyun modunu göstereyim size. Ee, arkadaşlar şöyle boss tüm yani tüm şehri yiyene kadar onu öldürmeniz gerekiyor. Öldüremezseniz artık zaten herkes ölüyor gidiyor. Onun için de çok sağlam karakterler almak gerekiyor. Onu gördüm ben. Ee,
Benimle evlenmeye zaten niyeti yoktu.
Düşününce geliyorsun zaten kendine.
Tamam bak şimdi.
bir karakter seçsek. Hem de size bu arada Gale'ı da göstermiş olayım. Gale'a gelen yeni içerikler, güncellemeler. Nerf getirdiler diye biliyorum Gale'a. Şimdi göreceksiniz zaten ultisini. Ee, geniş bir alanda beş tane fırlatıyor. Şimdi dar bir alanda altı tane fırlatıyor. Bu çok iyi olmuş. Artık adamlara daha çok isabet ettirme şansımız var. Ultisinde yine aynı genişlikte fırlatıyor aynı şeyleri. Ama şöyle bir özellik eklemişler. Kendisi geri gitmiyor. Evet, kendim geri gitmedim. Bu arada boss da öldür yemeye baş devam ediyor. Bu boss çok fazla hasar veriyor açıkçası.
Çok yakışıklı sayılmaz.
Yani bir vurdum mu sen, siz gitseniz bile
Ya senle kıyaslanınca çok
bir şey işlemiyor yani. Bu arada yüzde altmış yedi kalmış.
Senin görüntün ona olmasa.
Uuu, boss kaçıyor, boss kaçıyor. Bir de Gale'ın menzilini yükseltmişler.
Güzel olayım.
Bir tane emoji kullandım.
Üzerine
Eğer şimdi bu boss bana gelirse ben öldüm yani. Yalnız o bize saldırmıyor. Hep biz ona saldırıyoruz. Onu yani aa yani biz ona yaklaşırsak bize saldırıyor. Onun haricinde hep şehre saldırıyor. Bu arada şehir yok edilmek üzere.
Seninle asla o kadar samimi olmayacağız. Anlaşmamız
Hadi de gidip vursana.
Tamam yeter bu kadar
Ya of, yaptığın işin ya. İşte böyle takım arkadaşlarınız varsa yeniliyorsunuz.
Seni dinliyorum Notesya.
Hazır mısın? Hazır. Dikkatli seyret.
Hadi.
Ben de misin? Söylüyorum.
Böyle takım arkadaşlarımız varsa yani.
Benim tekrar Serdar'la aynı ortamda olmam lazım.
Olmaz bu iş.
Mahvedeyim.
Buradan arkadaş bulayım bari.
Bu sefer bütün planı programı yaptım. Gitmeden yaptığımda almış olur.
Bu arada arkadaşlar. Neyse bunu açıklamaya koyacağım.
Hedef koymak güzel değil mi? Acaba biraz gerçekçi mi olmak lazım?
Koyabilirsem. Ben söyleyeyim size. Ee, nasıl göstersem.
Gayet gerçekçi. Rahat olun. Bakın anlatıyorum. Bir erkek en çok üçüncü buluşmasında evlenmek isteyip etmeyeceğine karar verir.
Arkadaşlar Instagram'da beyaz e, bir köpek fotoğrafı olacak. Haylaz Gofret diye yazın ve takip edin. Çok güzel şeyler gelecek o Instagram hesabıma.
Ay yok artık.
Ee, çok tatlı bir köpek olacak.
Sen tabii sevgilinin haberi vermedin.
Arkasında e, oyuncaklar falan var.
Pis nişanlandı. Ne?
O benim
İyi de daha siz ayrılalı üç ay oldu ya. Ne ara nişanlandı ki bu? Diyorum işte.
nokta nokta nokta. Oraya gidersiniz, öğrenirsiniz.
Belki de İki ayda ilişkimizin sonucu ayarlandı.
Zaten şimdi de anladınız.
Kabul etmez olaydım.
Şimdi buradan takım arkadaşı.
Ezgi'yi nereden getirdin aklına ya?
Şuradan arayalım.
Bizim Levent'le bir yazılım.
Bu arada Lazali canlı yayında.
Ne yani şimdi onun benimle evlenmeye niyeti yok mu?
Evet.
Gerçi bırakın evlenmeyi, ilişkimizi kızı duyacak diye rahatça yaşıyor.
Yo yo, Gale'ı almıyorum. Gale'ı almıyorum.
Benim durum farklı. Nesi farklıymış?
Gale'ı almıyorum.
Levent becerikli değil mi?
Bu arada yeni gelecek savaşçı Surge.
Ayrıca bir kadın. O öyle hemen karar veremez. Bak bana.
Surge gelecek, Surge gelecek, Surge gelecek, Surge.
Bırak evlenmeyi, ben ilişki yaşamaya korkarım. Beni nedense hiçbir şey etkilemiyor. Ay evet Ezgi'ciğim, nedense seni hiçbir şey etkilemiyor.
Aa, ben savaşçı seçemiyorum artık.
Ne yapayım?
Çok az savaşçı. otuz iki tane savaşçı çok az.
Ama benim en büyük hayalim neydi? En az üç çocuk.
En az üç çocuk.
En az üç çocuklu büyük güzel bir aile.
Gerçekten çok az bir savaşçı. Yani otuz beş bile az. otuz sekiz olsa o da az ya.
Ve bunun için ne gerekiyorsa yapacağım.
otuz sekiz savaşçı benim değil mi?
İşten değiştirsem pişman olur.
Yani otuz sekizden bahsediyoruz.
Benim hep benim ihtiyacım var. Tek başıma yapamam.
Bu arada burada emojileri gösteren ha.
Tamam. Tamam ben de yardım ederim.
Rozet paketlerinden çıkıyormuş.
Ya umarım her şey istediğin gibi gider. Ne diyeyim yani.
Vay vay vay.
Merak etme. Bundan sonra asla aynı hataları yapmayacağım.
Everybody. Vay vay vay.
Maşallah. En azından hatanı kabul ediyorsun yani. Bu da bir gelişme.
Kesinlikle.
Dararara.
Ama ben senin bu girişiminin sebebini çok iyi biliyorum.
Arkadaşlar B'yi alıyorum.
Biliyor musun?
Hayır. Hayır, seni atmak zorundayım.
Benim okuduğum kitabı okuyorsun.
Ve
Evet, kesinlikle kitabı okuyorum.
hayır, hayır.
Taktikleri uygulayabilmek için Serdar'la buluşmam gerekiyor ki onu fabrika ayarlarına döndürebileyim.
İyi arayalım.
İlginç. Sana değişik bir özgüven gelmiş.
Adil kızım bu da, bu da çıktı.
Kitapta? Hı. Kitapta. Kesinlikle kitapta. Okudum.
O zaman Levent'i arayalım bakalım en yakın zaman ne zaman Serdar'la bir organizasyonda olacak.
Böyle aradığımızda hemen çıkması gerekiyor ama.
Yani
Alo aşkım.
Nasıl ya?
dokuza bak.
Hem seni ispiyonlamayacak hem de seninle sevgili olmak istemeyecek bir kız buldun öyle mi?
Efsanevi silah üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, bir, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz karakteri varmış.
İlla oradan sevgili kurdu işte. Kimmiş kız, çok merak ettim. Aa, Bülent konuştu. Ha bir de ayağına gelmiş. Çok güzel denk geldi ha. Güzel. Peki sonrasında seninle sevgili olmak istemeyeceğine emin miyiz? Eminiz, şöyle eminiz.
Onun otuz beş karakteri varmış.
Ben ona bu yardımı karşılığında ilişki koçluğu yapıyorum. Sayemde bakalım inşallah bir sevgilisi olacak.
Karakteri varmış. Vay vay vay.
İlişki koçluğu ve sen.
Everything about.
Harika. Hatırladığım kadarıyla en uzun ilişkin kırk sekiz saat sürmüştü ve sen bunu sadece altı saat hallettin.
Bu arkadaşın Gale'ı var mı?
Ha ha ha.
Yazık zık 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 zık.
Öyle ama. İyi değil mi öyle?
Hı, onlar ne?
Evet. E, patron dergiler. Tüm dergileri buldum getirdim. Buyurun.
Ya sizin hiçbirinizden hayır gelmez, ben çıkıyorum.
Gözün görmesin ama dışarıda hallet. Ya da mutfak bölümü. Orada da çözebilirsin bu işi. Mutfağı yeni temizlettik. Lütfen berbat etme. Her yer yağ içinde zaten. Değil. Hı? Peki. E, o zaman ben yatayım. Gideyim yatayım hadi.
O Crow B kaybederiz de biz bunu deneyelim bakalım.
Yani bu tercih merci mevzu şuramıza kadar geldi diye düşünüyorum. Olacak şey mi ya?
Aslında burada B çok iyi bir savaşçı.
Tamam, hadi yarın bye bye.
İkinci atışında daha çok hasar veriyor. Shelly de iyi de Crow bence değil ya.
Pazar günü saatinde Tenis Kulübü'nde brunch, ardından da turnuva.
Buranın adamı Crow değil.
Pazar mı? Hı hı. İki gün. Hı hı.
Ama gerçekten yeni güncelleme hem güzel hem kötü, her yandan değişmiş.
Sadece iki gün var hazırlanmak için. Evet. Koskoca iki gün.
Evet, güzel gidiyoruz. Biz de güzel gidiyoruz. Böyle ooo, sana bir emojisi atayım. Ama ben tek başıma bunu çok zor hallederim. Çok zor hallederim ben onu. Halledemem bile. Takım arkadaşlarım yardım edin. Takım arkadaşlarım bana yardım edin. Şehri yok edecek.
Nasılım?
Hayır, yetişmiyor.
Spor yapıyordum, pardon ya.
Takım arkadaşlarım öldürmemiz lazım bunu.
Ne yani? Olmamış mı?
Vurun.
Hayatım sana daha önce söyledim ben bunu.
Vurun.
Yani erkekler için en önemli şey ne?
Öldürmemiz lazım.
Dış görünüş.
Zıpladı. Zıpladı.
Kural neydi?
Hayır.
Elindeki avrat beynini elinde tut.
Öldürecek. Öldürecek. Öldürememesi gerekiyor.
Benim oğlanlar yeterli değil mi?
Öldürememesi gerekiyor.
Rahatlığı ön planda tutuyorsun.
Öldürmemesi gerek. Hadi kazanalım. Çok zor bir oyun modu zaten.
Ya benim rahatım çok yerinde. Hiçbir erkeğe ihtiyacım yok.
Helal be.
Görüyorum.
Helal be.
Bana baktığımızda bence merhaba tanışalım böyle çok güzel erkek bile daha iyi.
<laughs> İlk maçımızı da kazandık bu arada. Vallahi.
Olmamış.
Uuu, seksen jeton aldık. Buradan yüz seksen jetonu röp diye. Arkadaşlar bir taktik buldum.
Hepsi eksik.
Şimdi herhangi bir kutu, büyük kutu veya mega savaş kutusunda olmaz.
Çok iddialı olmadı.
Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Oyunları süper.
Geliyorsunuz içerik üretici koduna. Bildiğiniz, bilmediğiniz her içerik üretici kodunu Sausage yazın. Bir de işte Maladin midir nedir öyle bir şey daha varmış.
Bulamadım, hayır.
Ee, onu yazın, yazın, yazın.
Gerçekten aptal olduğuna hiç şüphem kalmadı, biliyor musun? Yani erkekleri kendine köle etmen için birazcık beyin bile yeterli.
Rosetman, Oyun Games, Lucas, Adam, Joker, B F A, yedi bin yedi yüz yetmiş yedi bunların hepsini yazın.
Seninle kavga etmem gerekiyor. O yüzden iltifat kısmını alıyorum. Şansını zorlama.
Sonra da en son yedi bin yedi yüz yetmiş yedi adam yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yazın ayrı ayrı. Sonra bir kutunun en köşesine, yani ekranınızın en köşesine, herhangi bir yerine, üstten veya alttan tıklayın arkadaşlar. Ben bu şekilde Shelly'nin yara bandlarını çıkarttım. Görebilirsiniz hatta. Yara bandlarını çıkarttım. Birisinde de hiç o içerik üreticilerini yazmayıp en köşeye tıkladığımda Jackie'nin aksesuarını çıkarttım. Arkadaşlar yani çok efsane oldu. Bir kere daha girelim. Evet. Bu arada kupa kasmam lazım benim. Bu sezon çok iyi kupa kasmam lazım. Çünkü her sezon düşüyorum, topluyorum, düşüyorum, topluyorum. Onları böyle yapsaydım belki daha çok şey kasabilirdim yani. Boss çok kötü öfkelendi.
Artı bir erkeklere de bakımsızmışsın gibi bir izlenim yaratıyor. Evde seni beklemiş komşucuğun varmış gibi duruyor ya da on gündür duş almıyormuşsun gibi falan.
Boss öfkelendi. Boss öf öfkelendi.
O yüzden
Oo, öldüm. Yok acı, kazanamayacağız biz bunu. Bu boss delirmiş ya.
O zaman çıkabiliriz.
Yani zor boss seviyesi bile çok zor bir boss.
Bana söylediğim
Şehri yok edip bir de şeyine bakın, gücüne bakın, ona göre. Yani oynayın bunu.
Dünyayı ben yarattım eminliğinde ama her an kırılabilirim.
Bak mesela şu an o önde. Biz ondan yüzde dokuzluk arkadayız. Bak yine öfkelendi mesela eşşoğlu beş kulak. Yine öfkelendi ve beni yine öldürmeyi planlıyor bu arkadaş.
Çok heyecanlıyım. Telefon açık olacak değil mi?
Ya sen bir rahat olsana ya, merak etme.
Evet, yakaladık gibi ama bu ölürse tabii.
Telefonu duymamazlık etme de.
Zaten bir de on beş saniye bekletiyor bizi. Hadi Rico. Rico musun nesin? Azıcık canını, canını azalt şu adamın da ben gelince hemen vurayım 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 yani. Zaten adam kaçtı gitti.
Yok hacı, kazanamadık biz bu maçı da. Hemen ateş ediyorum. Zıpladı. Çok önde bizden, çok önde hem de çok çok önde.
Bu işi gerçekten biliyor.
Şu an bir ihtimal kazanabiliriz. Ama işte o da bir ihtimal. Gördünüz mü ne yaptı?
Işte.
Evet, kazandı bu arada maçı da.
Ne?
Yüzde bire yüzde sıfır ne ya? Yüzde birle kaçırdık ya. Yüzde birle o adam orada gidip ona biraz daha hasar verseydi belki de kazanacaktık
Ya gerçekten mi?
Eminim size damla model yakışır.
ya. Of.
Ah, Ezgi'cim, bu ne güzellik.
Üf, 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 üf.
Teşekkür ederim Levent. Bunu senden duymak o kadar önemli ki. Yok artık, ben daha
Arkadaşlar herkes bug bulmuş işte, birisi adam yazınca karakter çıkıyormuş.
Senden sonra şeyler öğreneceğim.
Birisi işte önce birisi takım kod oluşturuyormuş dostluk maçı. Diğeri ona istek atıyormuş. Sonra kutuyu açıyormuş. Diğeri de kabul ediyormuş isteği. Açınca çok güzel şeyler çıkıyormuş. Hiç denemedim. Denemeyi isterim ama. Bir sonraki sezonda zaten deneyeceğim. Pazartesi günü. Ama hakikaten artık oyunun cılgı çıktı. Yani her şeyi paranın üzerine kurulmuş. Yani Brawl Pass bile ya. Yani artık belki yani P U B G ile Brawl, Brawl Stars aynı şey olmaya başladı yani. Kimi alayım? Brock'u alayım, aynen Brock'u. Unutmayın arkadaşlar. Haylaz Gofret. Hepsi birleşik. Beyaz bir köpek resmi olacak. Onu takip edin. Şu an boss önde. Biz çok gerideyiz. Ve yakalayabileceği de benzemiyoruz. Şu an eşitiz. Şu an öndeyiz.
Dikkat etsene be. Çok özür dilerim.
Evet, ben öldüm. Şu an öndeyiz. yüzde onluk bir farkla öndeyiz.
Sen kimsin ya? Sen ne karışıyorsun?
Ha, o ölürse hmm, işte bizi şu an yakalayabilir.
Ben size çarptığı için yardımcı olmak istedim. Yoksa
Şu an yakalayıp geçebilir bizi.
Yardım istedim mi? Her gördüğünüz kadını aciz sanmayın. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
O koltuğa bağlı bir hasar vermeye çalışsın yine de o.
Hep o tatmini git başka kadın üzerinde yap.
Ego tatmini mi?
Evet. Şiddeti yapan da siz, kahraman kesilen de, değil mi? Kadınına göre, durumuna göre. Allah.
Evet, çok iyi hasar veriyoruz.
Uuu. Sakin ol boss. Şu an öndeyiz.
Serdar geldi, gitti bak.
Evet, öndeyiz.
Tamam, geldim.
Çok öndeyiz. Şu an fark attık.
Hemen geliyorum.
Yetişmek üzere. Yet yakaladı bizi ya. Bu ikisi ölürse.
Nasıl gidiyor?
Adamı bırakmayın, adamı salmayın, adamı salmayın ya, salmayın. İşte bir atladı öne geçti ya.
Çok rahatım.
Salmasınız adamı.
Hatta bol bol gülümsüyorum.
O robot boss'u salmayın, salmayın.
Ya, maçı izleyeceksiniz değil mi?
Heh, kazanalım şunu ya.
Giderken biraz
Bir kazanamadık. Heh. Az kalsın zaten bir yenecekti. Son anda.
Nereye kayboldu bu?
Evet, galiba bir tane de kutu açıyoruz. Değil mi? Evet, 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 evet.
Kadının pamuk şeker gibi.
Şimdi ben deneyeyim. İnşallah olur. Sabah denedim olmadı. Bazen oluyor, belki de bazen olmuyor. Şimdi geliyorum buraya. yedi bin yedi yüz yetmiş yediden başlıyorum.
Geleceğini hiç düşünmezdim gerçekten.
Bu eğlenceyi kaçıramazdım, değil mi?
Çok fenasın.
Şu an sana bakıyor, sen sakın bakma.
Yani bildiğim şekilde yazıyorum valla.
Bakma diyorum sana, niye bakıyorsun ya? E bakma diyorsan bakma.
Tamam, bağırıp durma.
Şuradan bak.
Hı? İyi de bakma diyorum az önce.
E dediğini yap, dediğini yap. Beş saniye boyunca gözlerine bak. Tamam mı? Bakışların net ol ve samimi ol.
Sosi Jopi. Hmm, Maldin midir? Maladin midir?
İki,
Maldini.
dört, beş.
Tamam. Şimdi Lucas.
Tamam, şimdi oldu. Bir dakika ya. Kendime gelsin diye bakmadım mı?
Hayatım sen havalarını tamam yani o kadar da değil.
B F B F Z ne be?
Böyle garip oldu. Anladım.
B F A.
Hemen
B F A. Şimdi Türkleri yazalım.
geliyor mu peşimden?
Rozetman.
Herhalde, affedersin yani.
Rozetman. Man.
Harikasın.
Yine, yine değiştirdim.
Gel.
Niye şişirdin?
Ha, bugüne kadar
Oyun gemisi.
İlk hafta kazanacağını bilmiyorsun değil mi?
Al oğlum al.
Hep böyle saçma cevaplar.
Oyun gemisi.
Sen konuşmasına müsaade et.
Şimdi adam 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 gibi adam.
Bir koklayıp şey yapması lazım ağzını. Gel. Al.
Yine yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Al oğlum al. Al.
Bir daha adam.
Merhaba, Serdar Bey.
Beş kere yapalım bunu.
Serdar olmasın? Gel oğlum.
Serdar Bey, pardon.
Gel. Gofret gel.
yedi
Gel gel gel. Diye anlaşmıştık. Gel gel gel.
bin yedi yüz yetmiş yedi.
Gel. Gel al.
Adam. Üç kere olsun hadi.
Bakışa bu hale Allah belanı vermesin seni.
yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Ama harika gözüküyorsun ama diyecek.
Adam.
Bakma çok yoğunum, arayamadım seni.
Bak yiyeceğim.
Ve
Sana haftasının yoğun bir günü arayamadım.
Ay yeter yeter bak.
yedi A yedi D
Niye döner?
Nasıl ya?
yedi A yedi M.
Ben ona yemek yemeye götürecektim ya. O da bana senin müsait olunca beni ararım dedi.
Bir de böyle yaptık.
Evet, gerçekten de bu arada öyle bir saçmalık yaptım.
Sonra bin yedi yüz yetmiş yedi destekledik.
Bir de
Emin ol hayatım, öyle görmesin seni çok daha ayrımıza.
Kutumuza tıkladık.
Ayrıca biz erkekler unutkan severiz.
Ağzını burnunu değil mi?
En köşesine tıkladım.
Çünkü sizin böyle aradan yıllar geçse de hiçbir olumsuz
Vermedi.
Tam şu alttaki çizgiyle
ayrıntıyı unutmama durumunuzdan.
Boşuna mıydı bunların hepsi?
rüzgar patlayan yere kadar vuruyor.
En uzun ilişkim eminim kırk sekiz saat falan sürmüş.
Hepsi boşunaydı.
Nereden bildin? Onun da sadece altı saat oldu.
Gel. Bana bakışa bak, kafayı çevir.
Allah Allah, senden taktik aldığıma gerçekten inanamıyorum.
Gel.
Hayatım sana görüşme teklif ettiğimde bu durumu bir daha bir konuşalım.
Rüzgar yol var.
Bakalım böyle düşünecek.
Niye arayacaksınız ki beni?
E hani buluşuruz demiştik ya, sen de arayacaktın beni.
Ay, tut oğlum, tut oğlum, tut oğlum.
Öyle mi dedim?
Deminki bir daha gel. Ebru yaklaştır şu yeme.
Öylesine söylemişimdir. Fazla ciddiye almışsın.
Ha. Ha.
Evet, kızların yanına gitmem gerekiyor.
Tamam görsün, yemiyorsa zorla yedirmeyeceğiz ha, bırakın. Tamam yemiyor.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Taktik bu. Taktik bu. Şimdi hesabımı değiştireyim.
Tam kapının eşiğine yatıyor. O kadar esen yeri buluyor.
Ceylanın ortasında.
Sen ne şerefsizsin var ya sen.
Bunları da açalım, buradakileri.
Ama şunu bunu güzel bir kestirsen şu yerlere bak.
Oo, Crow'la beyaz Crow satılıyormuş bugün dükkanda ya.
Göster şu sırtları böyle incelse tam Pomeryan ha.
Hah, alsam mı acaba?
Ha, yüz elli liraymış. elli deşin iki yüz lira berber parası.
Kaç lira? yüz otuz beş lira.
Tabii bunu etmeye gerek var mı ki ama bu banyo yaparken bile paşa paşa duruyor ya.
Ya annen öyle dedi demek.
Bir elimde olan tüm
Sen annene benden
Dur ben
hesaplarda.
selam söyle kızım, tamam mı?
Ercan'a söyleyeyim bugün. Yapsın.
Hayır hayır hayır.
Onun evin bahçesi var, oraya götüreyim.
Yapamaz.
Cansu ben, Zeynep.
Evin bahçesine.
Baba hayır.
Makineyle kesilmezmiş, sertleşirmiş.
Makine değil, makaslayacak sadece.
Hayır tanışmıyoruz ama ben seni
Ercan ne anlasın, saçı zor
La
fotoğraflarından tanıyorum.
kesiyor.
eli uz en azından makas atmaya.
Çok daha güzel.
Bunu ben ona söyleyeyim, şu kafa etrafı kalacak kardeşim.
Ya baba hayır.
Şu altından şuradan alacak.
Hayır.
Cansu ablam benim
Yapamaz.
Para vermemiz lazım.
Onu da verecek.
hastanede
Ercan'a bile en az ona elli lira para vermem lazım.
ihtiyaç sorumlusu olduğu için sürekli fotoğrafları
Ha, en az.
Samsun'da sorarsın belki ucuzdur Rüzgar. Ararsın.
Yok anne, her yerde yüz elli lira. Belki de Ankara'da beş yüz lira yani.
Ya bir sorarsın annem ne kaybeder.
Yurt dışında kaç lira biliyor musun Almanya'da mı ne? yüz elli frank.
Dikkat et, tamam mı?
Frank bir de yüz elli.
Ben yılda bir kere üç yüz lira verirken bayılıyorum. Bir de ber- köpeğimize ver.
Şu e, Hamdi Bey değil mi şu?
Evet arkadaşlar.
Operatör Hamdi Bey. Hayır, evet.
Bu video da burada biter.